Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün One Man Squad Livik haritasındayım dostlar. Haritanın yarısını temizledim. Haritanın içinden <laughs> geçtim. Çok güzel fightlar ve çok güzel bir maç oldu dostlar. Bundan önceki videoma elli altı beğeni geldi. Bu videoya sizden elli beğeni bekliyorum canlar. Şimdiden destekler için teşekkür ederim. İyi seyirler canlar.
Güzel indik. Silah. on sekiz diyor. Güzel, bu direkt gitti. Aha. Oy. Vallahi gidiyorduk. Onu da güzel aldık. Benim acilen şu kiti dönmem lazım. Acilen de şuraya çıkmam lazım. Çok güzel öldüm be. Uçak sahibiydi bu herhalde. Abi kill daha geldi. Bölgede altı kişi kaldı. beş killimiz var. Onlar da şu tarafta muhtemelen. Aha. Adam gördüm lan orada. Hayır lan. Başta şunu bir almam lazım. Ay. Güzel. Bunu da aldık. Çok iyi be. yedi kilo ulaştık. dört bayağı kişi var. Şu M dördü alabilir miyim? Şunu at. Şunu at. En son şu taraftan sıkan arkadaşlar vardı. Şunu basmam lazım. Güzel geldik buraya kadar. Şunu da bas. Diğer üç arkadaş nerede bilmiyoruz. Bana da bu sandığı açtırmazlar. Şöyle bilerek buraya geldim. Yer değiştireyim diye. Ama üç arkadaştan hiç işaret yok, gördüm. Birini daha çektik. Güzel. sekiz kill iniyoruz aşağıya. Ah, droplar atmış. Bu tarafa doğru bir oyun yaparız ya. Adamlar da var. Vallahi var. Sağda da adamlar var. Alın abi şunu.
Çok güzel. O da gitti. Şurada bir ses duydum. Çok iyi. O da gitti. Güzel. Sonuncularını da aldım. on iki kill. Çok iyi. Çok başarılı. <laughs> Abi bizim neyimiz fazla ya? Şunu at. Şunu at. Başka. Şunu at. Tamam. Çok iyi valla. Öne de drop düşmüş. Ses duydum. Bot galiba. Bu neydi? Gerçek olması lazım. on dört kill on yedi kişi hayatta. Çok iyi gidiyoruz. M K verdi. Şu, geri çıkalım. Bizim halıyla bir şeyler yapmamız lazım. Şunu da basalım. Buralar bir kasıyor. Şöyle bir gezelim. Leş sandığı falan var da. Çok iyi. Bu da gitti. on beşinci kill oldu. Gir içeri abi. Şunu bir bas. Şunu at. Halımız vardı. Nerede kaldı? on beş kill. on beş hayatta. Halen yirmi kill üstüne çıkabiliriz dostlar. Yakıtımız da var. Şunu bas. Gördüm onu. Aa, burada da adam var. Yakıtımız bitti.
O nereye gitti öyle? Sağ tepede adam var. Onun indiğini benim fark etmediğimi sanıyor galiba da. Fark ettik kanki. Yakıtımız bitmeyeydi ya. Gördüm o tepeden sıkan arkadaş da. Buradaki arkadaş ne yaptı onu anlamadım. Arkadan bir kişi daha geliyor. O botu aldık. Ay bot sandım. Bot kıyafeti giymiş çakal. Şunu bas. Arkamızda tehlike daha. O ne yapıyor la? on sekizinci kilo olmuş, dört kişi hayatta. yirmi kilo halen çok rahat geçebiliriz. Ha, gördüm seni. Çok güzel. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ananı atana. Öldük. Öldük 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 öldük. Yapma be. Yapma be. Ah ulan be. Alanı hiç hesaba katmadık. yirmi kill yapmışız ya. Ben on dokuzda kaldık sanıyordum da. Güzel. Yine çok iyi dostlar. Yani elli kişilik lig haritasında yirmi kill. Gayet başarılı. Gayet güzel. üç bin yüzde hasar vermiş yüz otuz bir kill'lik. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız dostlar.